Konya Sağlık Mensupları Derneği, insan sağlığına hizmet etmek, eğitim, bilimsel araştırma ve geliştirme çalışmalarını desteklemek, kültürel, sosyal, iktisadi anlamda toplum yararına çalışmalar yapmak, mesleki dayanışmayı sağlamak amacıyla kurulmuştur. Derneğimiz önce 1996 yılında Ankara'da kurulan Sağlık Mensupları Derneği'nin bir şubesi olarak çalışmıştır. 2011 yılından itibaren Konya Sağlık Mensupları Derneği olarak çalışmalarına devam etmektedir. Derneğimiz aynı zamanda Uluslararası Anadolu Sağlık Federasyonu üyesidir. Sağlıklı bir hayat beklentisi her insanın temel hakkıdır. Sağlıklı olmak, beden ve ruh sağlığının iyi olması yanında sosyal çevreyle iyi ilişkiler kurmak demektir. Sağlık Mensupları Derneği'nin ana gayesi insan sağlığına hizmettir. Sağlığın korunmasına yönelik seminerler düzenlenmekte, sigara, alkol gibi zararlı unsurlardan öğrencilerin korunması amacıyla eğitim verilmektedir. Öğrenci yurtlarında hijyen ve çevre sağlığı konularında çalışmalar yapılmaktadır. Tıp eğitimi alan öğrencilerimize kitap, araç gereç sağlamak, barınma imkanlarına yardımcı olmak, tıbbi araştırma yapmak isteyenleri teşvik etmek amacımızdır. Güzel ortamlarda yemek organizasyonları düzenlemek, yaz pikniği yapmak, yurdumuzun güzelliklerini keşfetmek, yurt dışı gezi faaliyetlerini gerçekleştirmek, sosyal çalışmalarımız arasındadır. Meslektaşlarımızın bir araya gelip özel programlarını yapabileceği sıcak ortamlara ev sahipliği yapacak sosyal tesis yapma çalışmalarımız sürmektedir. İhtiyaç sahibi insanlara yardım programlarımız sosyal yardım dernekleriyle işbirliği içinde Ramazan ayında gıda paketi sıcak yemek dağıtımı şeklinde yapılmaktadır. Kurban Bayramı'nda üyelerimiz ilimizin fakir mahallelerinde, Doğu ve Güneydoğu illerinde, yoksul Afrika ülkelerinde kurban eti dağıtımına katılmaktadır.
Yurdumuzda ve dünyanın diğer ülkelerinde meydana gelen deprem felaketlerinde gönüllü sağlık çalışanlarımız ilaç toplama kampanyaları düzenlemekte, tıbbi yardım faaliyetlerini organize etmektedir. Acı çeken insanların çığlığını duymak, yaralarına merhem olmak, gözyaşlarını silmek, yaşatma idealimizdir. Konya merkez ve çevre köylerinde gönüllü doktorlarımız ve sağlık personelimiz hastaları muayene etmişler, laboratuvar incelemelerini yapmışlar ve tedavilerini düzenleyerek ilaç yardımında bulunmuşlardır. Güneydoğu illerimizde yaptığımız sağlık taramalarıyla bölge insanına ilimizden sıcak, samimi duyguları da taşımış olduk. Bölgedeki tarihi kültür mirasını da yerinde görme fırsatı bulduk. Bugün hekimlerimizin ufku kıtalar ötesine açılmıştır. Konya'dan Uganda'ya, Liberya'ya, Nahçıvan'a, Afganistan'a, Somali'ye giden gönüllü hekimler binlerce hasta tedavi etti, ilaç yardımında bulundu, cerrahi operasyonlar yaptı. Evrensel insani değerleri Anadolu'nun bağrından güneşin doğup battığı her yere taşıma idealine katkıda bulundu. Hamiyetperver insanımız Kenya'da kalıcı sağlık hizmeti vermek üzere gönüllü doktorlarımızla beraber hastane yapma kararı almıştır. Bir yılın içinde tamamlanması planlanan hastane, Türk hekimleri tarafından işletilecektir. Bunu diğer hastanelerin takip etmesiyle hekimlerimiz yurt dışında marka haline gelecektir. Yurt içinde ve yurt dışında insanların hizmetine koşan gönüllü doktorlarımıza ve yardımcı sağlık personelimize, onlara maddi ve manevi destekte bulunan yardımsever iş adamlarımıza, Türk İşbirliği Koordinasyon Ajansı'na, kısaca TİKA'ya, gittiğimiz ülkelerde bize kucak açan eğitim kurumlarımıza, rehberlik eden fedakar öğretmenlerimize teşekkür ederiz. Sağlıklı günler dileğiyle.